Şu anda bizde resmiyette bulunan internet kafe sayımız 380 tane. Kayıtsız olan, şu anda bizim yaptığımız çalışmalarla ilgili 250 tane yakın da kayıtsız olan internet kafe var. Bunların herhangi vergi dairesinde veya bizde kaydı bulunmamaktadır. Biz bunu istiyoruz. Bir an önce bunları da bir kayıt altına alması için belediyelere zaten ileri bildiren biz beraber hem belediye hem emniyetle beraber bir çalışma yapacağız. Bu çalışmadan da bunları da kayıt altına almaya çalışacağız. Yani toplam sayımız 500-600 sayısı bulabiliyor. Onu bizim esnaf sanatkarlar durumumuz, yani ben böyle söyleyeyim, şu anda bazı bu esnaf sanatkarlarda devletin şu anda çıkardığı bir kredi var. Bu krediyle ilgili böyle söyleyeyim, mesela kafelere şu anda 400 lira veriyor. Şimdi şu andaki bir bilgisayar nereye baksa 70-80 milyara mal oluyor. Yani bu limitin biraz daha artırılması lazım. Yani en aşağı 1 milyona yakın çıkarması lazım. Fakat şu anda talebimiz gerçekten de yani esnaf ceyran parası, su parası, işçi parası, yani yükü ağırdır fakat ayakta durmaya çalışıyoruz. O yüzden biz şu anda mücadelemizi o şekilde devam ediyoruz. İnşallah ilerideki dönemlerde umudumuz var. Bu ekonominin düzeltmesi lazım yani.
İnternet kafelerdeki saatlik fiyatlar ne kadar şu an?
Şu anda bizde serbest piyasadır. Yani ben böyle söyleyeyim, 30'a veren var, 20'ye veren var. Yani makinalara göre. Mesela bazı makinalar var. Normal bir makine 70-80 milyarlık bir makine var veya 15-20 milyarlık bir makine var. Bazı makine şu andaki arkadaşların verdiği yani 15'ten tut 35'e kadar, 30'a kadar farklı farklı fiyatlar var yani.
Semte göre.
Semte göre değişiyor. Bugün 75'teki o veya mesela Gaziler bölgesinde, 75 bölgesinde onlar biraz fiyatı daha yüksek. Hem oraların kiraları da yüksek. Kiralar yüksek olduğu makineleri de çok yüksek. Bugün bağlarla kalkıp da Sur içindeki ile oradaki esnafları bir tutman mümkün değil. Çünkü buradaki kiralar baktığın zaman eğer 10 milyarsa oradaki 50-60 milyar, 100 milyara kadar kiralar değişiyor. Emniyet biraz daha bu internet kafelerin bazıları ruhsatı olmayanlar veya internet kafelerin denetimle ilgili belediyelerde herkesin kayıt altına eşit şartlarda bir çalışma yaparsa iyi olur. Biz de bu konuda üzerimize düşen neyse destek vermeye hazırız. Gerekirse onlarla beraber dolaşmaya da. Yalnız en aşağı bu internet kafelerin daha modern, çünkü gittikçe makineler yükseliyor, teknolojiye ayak uydurmak lazım. Yani o ayak uydurmadığın zaman geride kalıyorsun. Onun için elimizde gelene kadar biz onlara destek sunalım. Hem emniyet hem belediye güzel bir ortamlar, iş yerlerinin daha denetilmesi daha iyi olacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.